Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün İstanbul Kart vizeletme işlemi nasıl yapılır onu göstereceğim. İstanbul Kart uygulamasına giriş yaptıktan sonra sağ üstte kartlarım kısmına tıklıyoruz. Ve daha sonra hangi kart karta yapmak istiyorsak o kartlar çıkıyor. Farklı kartlar da burada gözüküyor. Kaç tane kartınız varsa. İşlem yapmak istediğiniz kartı seçiyorsunuz. Seçtikten sonra aşağı tarafta kırmızı ile yazılan kısma tıklıyorsunuz. Vizeni yenilemek için vesaire şu kadar şu kadar gün var yazısı çıkacak. E, N F C varsa N F C ile oluyor. Tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra içinde elli T L varsa elli T L çekiyor ve vizeleme işlemi oluyor. Ama elli T L yoksa T L yükleyerek bunu yapabilirsiniz. Ödeme yaptıktan sonra kartınızı hemen telefonun arkasına götürüyorsunuz. Arkasına götürdükten sonra vizeletme işlemi N F C ile vizeletme işlemini yapabiliyorsunuz. Telefonunuzda N F C e, uygulaması yoksa e, İstanbul Kart A T M'lerine gidip orada da vizeletme işlemi yapabilirsiniz. Ya da en yakın bayiye gidip oradan da vizeletme işlemi yapabilirsiniz.